İzleyicilerimiz, Antalya Kemer programımızın sonunda hem bir hayırlı olsuna geldiğimiz, Türkiye'nin her noktasında görev verdiğinde o noktaya giden ve en iyi şekilde ülkesine, vatanına, milletine, bayrağına ve vatandaşlarına hizmet yapan çok değerli hemşehrim Sayın Hüseyin Çam, Kemer Kaymakamımızla birlikteyiz. Bir günde çok güzel işler yaptığımızı düşünüyoruz. Siz de buraya geleli beş altı ay oldu. Gerçekten cennetten bir köşe. Ben değil, siz anlatırsanız nasıl bir yer Kemer?
Evet, öncelikle Kemer'e, cennetten bir köşe Kemer'e hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gerçekten Kemer Türkiye'nin ve dünyanın en nadide yerlerinden bir tanesi. Ee, sizler vasıtasıyla bütün ekranları başındaki dinleyicilerimize de, izleyicilerimize de Kemer'e davet ediyoruz. Kemer doğal güzellikleriyle, deniziyle, kumuyla ve özellikle doğal güzellikleriyle ön plana çıkmış bir ilçe. Türkiye'nin en önemli turizm beldesi. Kemer bin dokuz yüz seksenli yıllarda yıldızı rahmetli Turgut Özal Cumhurbaşkanımız zamanında yıldızı parlamaya başlanan, başlayan ve hala devam eden bir ilçe. Kemer'de yüz otuz bin üzerinde yatak kapasitesi, altı yüz civarında tesisiyle beraber Türkiye'ye çok ciddi anlamda bir turizm geliri elde ettiriyor. Ve iki bin yirmi iki sonu itibariyle biz üç milyon üzerinde burada da misafir ağırladık, turist ağırladık. İnşallah hedefimiz iki bin yirmi üç yılında ise bu rakamları çok daha yükseğe taşımak ve ülkeye ciddi anlamda katkı sağlamaktır. Kemer'e insanlar niçin gelmeli veya Kemer denildiğinde aklına geliyor? Öncelikle tabii ki muazzam bir denizi var, muazzam bir e, kıyıları var ve özellikle gerçekten muazzam bir doğası var. Kemer'i kemer yapan en önemli husus doğasıdır, denizidir ve kumudur diyebiliriz. Burada e, insanlar e, doğayı korumuşlar ve şehirle e, deniz ve turizm artık gerçek anlamda birleşmiş vaziyette ve insanların misafirperverliği de buna eklenildiğinde, o yörük insanın içtenliği, candanlığı, misafirperverliği buna eklenildiğinde dünyanın ve Türkiye'nin ve dünyanın en nadide köşesi olmaması imkansız. Onu özellikle söylemek lazım. Ve burada biz bütün birimlerimize beraber gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlayabilmenin gayreti içerisindeyiz. Hem doğamızı korumak, öncelikle buradaki felsefemiz, bütün Kemerli, Antalyalı hemşehrilerimin felsefesi şu: doğayı biz dedelerimizden miras değil, çocuklarımızdan, torunlarımızdan ödünç aldık düsturuyla hareket ediyorlar ve koruyorlar. Geleceğe bu bağlamda büyük bir miras bırakıyorlar. Onların bu içtenliklerinden ve bu farkındalıklarından dolayı da ben de teşekkür ediyorum. Doğayı koruyarak bu ülke, bu turizmi daha da iyi noktaya nasıl, nasıl götürebiliriz? Bunun telaşesi içerisindeyiz. İnşallah Kemer'e gelen misafirlerimiz de bu insanımızın yörüklüğünün, e, hoş yörüklüğünün içtenliğini, samimiyetini burada göreceklerdir ve Kemer'de muazzam bir e, tad alacaklardır. Sizler vasıtasıyla da e, Kemer'in güzelliklerini bütün hemşehrilerimize, bütün vatandaşlarımıza tanıtmış olacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.